Merhaba, bugün sizlere on dördüncü Gece Kızak ve Minik Ren Geyiği adlı masaldan bahsedeceğim. Hikayemiz Seven O'Clock Stories Türkçe ismiyle Saat yedi Hikayeleri kitabından alınmıştır. Kitap Robert Gordon Anderson tarafından yazılmıştır. Kitap fantastik kurgu ve macera türü bir eserdir. Kitabın bu bölümünde Marmaduke adlı küçük bir çocuğun doktorla olan konuşması yer almaktadır. Kitap çocukların düşüncelerini ve olaylara bakış açılarını çok iyi anlatmaktadır. Yani çocuklara uygun, keyifli ve yaratıcı anlatılar sunar. Bu kitapla beraber yirmi gün boyunca her gece bir tane olmak üzere çocuklara yönelik bu uyku vakti hikayeleri koleksiyonu başlıyor. Kitap her yaş grubu için uygundur. Şimdi kitabın konusuna daha yakından bakalım.
Robert Gordon Anderson tarafından yazılan Seven O'Clock Stories muhtemelen yirminci yüzyılın başlarında yazılmış bir çocuk öyküleri derlemesidir. Bu büyüleyici antoloji ve kırsal yaşamın güzelliklerini ve sadeliğini keşfeden üç kardeşin tuhaf maceralarını etrafında şekillenen bir dizi masal içeriyor. Her hikaye genç okuyucuların hayal güçlerini eğlendirmek, meşgul etmek için tasarlanmış keyifli hayvan karakterleri ve eğlenceli karşılaşmalarla zenginleştirilmiştir. Koleksiyonun başlangıcı bir göletin yakınındaki beyaz bir evde yaşayan üç mutlu çocuğu anlatıyor. İlgi çekici kişilikleri, benzersiz isimleri, sevgi dolu ebeveynleri ve onları çevreleyen cömert doğa ile etkileşime girdikçe vurgulanıyor. İlk hikaye köpekleriyle oynamaktan, keyifli maceralara atılmaktan keyif aldıkları kır yaşamının fonunu resmedilen pastoral çocuklar çocuklarını gözler önüne seriyor. Açılış yalnızca aile dostluğun ve sıcaklığını ortaya koymakla kalmıyor, aynı zamanda sevgi, kahkaha ve doğal hayal gücü yoluyla öğrenilen derslerle dolu bir dünyayı ima ederek sonraki bölümlere gelecek çeşitli maceralara zemin hazırlıyor.